BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin de uzun zamandır beklediği, yani yaklaşık olarak yedi gündür ortalama beklediği klan sandığı yeniden aktif oldu. Artık bizim hepimizin rutini haline gelen klan sandığında e, ben de sizler için güzel bir şey yapmak istedim. dokuzuncu arena bildiğiniz gibi yeni geldi. Dart Goblin ile birlikte. Ben de sizinle birlikte hemen dokuzuncu arenada kasmak istedim. Gördüğünüz gibi destem bu arkadaşlar. Bu desteğiyle oynayacağım. Bu arada görsellerde hafif değişme görüyorsunuz. Ee, yine düzeltmeler oldu. Ee, daha iyi görsellere sahibiz. Clash of Clans ve Clash Royale için. Hadi lan güzel bir savaş yapalım. Başlayalım. Dediğim gibi bin beş yüz kupa düşmek gerçekten çok canımı sıktı. Adamlar artık sonlara doğru, hani alt kupadakiler her şekilde korkuyor. onuncu seviye gördüğü zaman adam diyor ki dur ben yine de bekleyeyim. Her savaş iki dakika bekle, iki dakika bekle. elli tane savaş yaptım kupa düşeceğim diye. Şimdi de tak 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 klan sandığı için üçlü üçlüye gideceğim. <laughs> Bu arada büyücüyü görmeyeli uzun zaman oldu arkadaşlar. Büyücü çok kullanan yok ya. Benim oynadığım arenada. Hiç şansın yok bebeğim, hiç şansın yok. Bu arada şaka maka adam var ya bir de şey yaptı ha. Durdurdu yani. Atağı çok iksir harcadı ama durdurdu yani. Dart Goblin'i de almış. Güzel. Onu yeşil taş da almıştık. Çünkü daha basma şansı olmamıştık. Tabi bizim gibi aşağı inip trolleyenlerle de karşılaşabilecek miyiz? Bilmiyorum. Ee, sadece biz bu şekilde denemek istedim ben. Ha, bu arada yanlış almışım arkadaşlar desteği. Destede bir sıkıntı var. Ben de diyorum bir sıkıntı var yani. Benim bir kartım eksik. Hangi kartım? Yavru ejderim eksik aynen. Yavru ejder yerine alev topu aldık. Bebeğim bunları yapma ya. Çok kolay yenileceksin bak böyle. <laughs> Direkt üçleyeceğim lan seni. Geliyorum. Eşkıya geliyorum. İksiri kalmadı bence. Kalmış. Valkyrie basmalık kalmış. E, yavru ejderin olmaması çok büyük sıkıntı veriyor bana. Çünkü aura vuran hiçbir şeyim yok onun dışında. Ya, alev topunu düzgün atabildim mi emin değilim şu anda. Evet, bu maçın bir alacağız büyük ihtimalle ya da iki ile bitireceğiz. Çünkü yanlış deste <laughs> almışım. O kadar çok kupa düşmek için alev topu buz büyüsü aldım ki arkadaşlar. Nefret ettim yani. Atıyorum adamın taç kulesine alev topunu, buz büyüsünü, adam yok abi diyor, ben diyor bekleyeceğim, işim garanti olsun benim diyor. Of of of. Çok delirttiler beni çok.
Ya şu atıcıyla büyücü kombinasyonu nedir ya? Çok kötü, çok. Şurayı da alalım. Onu indirecek de. Ya şaka maka var ya, iyi askerler ama. Aa, tek attım lan. dokuzuncu seviye dalkavuğa tek atabiliyormuşum ben. Vay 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 vay. Hadi üçleyelim ya şunu. Çok uzadı maç. Bu arada bayağı mezarlık dikmişim ha. Evet evet, ilk üçümüz geldi. Daha çok hızlı üçlü almamız lazım. O yüzden yavru ejderi hemen hemen desteme koymak istiyorum. Beni çok yavaşlatıyor bu askerler. Ee, sandıkları da almak istedim arkadaşlar. dokuzuncu arena sandığı hiç açmadık. Yani yeni gelen dokuzuncu arena sandığını. Ben şuradan yavru ejderimi bulayım. Yavru ejderi de beş oldu buranın. Evet, şu şekilde devam edelim. Troll time devam ediyor. Ah, yüzüm bugün çok mu beyaz beyler? Bana mı öyle geliyor? Yüzümde bir beyazlık var değil mi? Hasta olacağım galiba. Oğlum hiç bakmıyorsunuz lan abinize. Azıcık bakın. Ah. Ama yüzümde bir beyazlık hissediyorum, böyle nur inmiş gibi değil mi yüzüme? Ne zaman mavi tişörtü giysem böyle oluyor yüzüm. Sevdiyseniz mavi tişört deyin, devam edin. Bu arada tişörtümü falan bastırsam satın alır mısınız lan? <laughs> Almazsınız oğlum, ben bile almam. <laughs> Düşünsene sadece X X large, çünkü kafam o kadar büyük ki tişörtün üstüne bastığımız kafa e, sadece X X large'lara oluyor. Large'a bile küçük geliyor. <laughs> Olur mu olur. Adam şu an bayağı şok ama ha beyler. Üzülüyorum ya. Ya şu okçunun şeyden tek yemesini özlemişim ya. Mega dal kabuktan. Abo yazık lan. Mega dal kabuğu altı lan. Devam edelim hata. Zorlayalım, pes ettirelim. Lan şöyle bana dalan olmadı ya. Savunan olmadığı halde şu kadar kısa sürede alamıyorlar. Evet evet, hızlı bir şekilde <laughs> burayı da üçledik. Abi çok zevkli değil mi ya? Düş kupanı rahat ya. Ne olacak? İki tane kart eksik çıksın. Temiz temiz oyna. Vallahi düşük kupa kadar rahat yok arkadaşlar. Hemen taş sandığını da dolduruyoruz. Klan sandığını da dolduruyoruz. Şuna bak, zaman kaybı yok. Relax. Relax. Sizle konuşa konuşa, anlata anlata. Bir arada mezarlık kartını alayım. Onunla deneyeyim size. Bu maçtan sonra bir de mezarlık kartıyla oynayalım biraz. <laughs> Buldun ezikleri oyna tabi anasını diye. Öyle demeyin. Öyle demeyin. Kupa düşmek için ne kadar zorlandım biliyor musunuz? Sizin için kupa düşeceğim diye ne kadar zorlandım.
Yazık ya. onuncu seviye. onuncu seviye falan iyi yine. Aa, cadı ya. Gözümsün cadı ya. Müthiş asker arkadaşlar. Müthiş bir asker. Cadı çıksın diye var ya eskiden para yatırmayı düşünürdük hep. Sen al, al onu oğlum. Ben üçlemeye gideceğim. <coughs> Adam bayağı sıkıntı mı yaşıyor, bana mı öyle geliyor? Bence bayağı sıkıntı yaşıyor şu anda. Her anlamda. Şu okçular çok iş yapmıyor mu ya? Oo, yine bir dakikada üç yıldız. Lan böyle var ya, ben klan sandığını tek başıma bir günde doldururum vallahi. Şuna baksana, bir dakikada üç yıldız, bir dakikada üç yıldız. Çok seri ya. Müthiş. Hadi devam. Hadi içinden geçelim. Tabii bir saatten sonra yine kupa üç bin iki yüz üç bin üç yüzlere gelince zorlanmaya başlayacağım. Bir de öyle bir nokta var. Arkadaşlar dört bin iki yüz kupada bitirdim bu sezonu. Bana iki, iki yüz yirmi iki binincisin dedi. Eskiden üç bin iki yüzde bitiriyordum. Bu kadar sıkıntı olmuyordu ya. Artık çok sıkıntı oldu gerçekten. Sıralama yapmak. Ya gözünü sevdiğim sekizinci seviye ya. sekizinci seviye <laughs> ateş ruhları beyler. Vursa bile acıtmıyor. <laughs> Ama bunun bir taktiği var, ben size söyleyeyim. Bu arkadaş kesin videoları çok izleyen bir arkadaş. <laughs> İsmi de Ali'ymiş. Belki biliyordur bize. Biliyorsan kusura bakma kardeşim benim. Video çekmek için yaptım. Normalde yapmam böyle şeyler. Tek tek basaraktan, üçleyerekten, gel canım gel aman, üç üç alaraktan, köyleri üçleyerekten. Ne kadar iticiyim ya. Hem, hem çoluk hem çoluk çocuğu yani hem de git burada dalga geçti. Demeyin öyle şeyler. Öyle şeyler demeyin abi, güzel video olmuş deyin. BARIŞ BRA deyin. Böyle yazıyorsanız böyle okuyormuşum gibi geliyor bana da. O, o prenses öyle atılır mı gözüm? Yerler senin prensesini. <laughs> Elit Barbar destesi çok göremedim. Neden Elit Barbar'la oynamıyorlarsa? Altlarda çok Elit Barbar yok biliyor musunuz arkadaşlar? Üstlerde daha çok oynuyorlar. Ha bo, kurban olurum, kıvılcımı var ya. Ya kıvılcımı var. Çok tatlı. Oğlum çok tatlı lan. Kıvılcım görmeyeli uzun zaman olmuştu. Yani kendimde her gün gördüğüm için. Herkeste de her gün görmek istiyorum. <laughs> Bu arada Kıvılcım mezarlığa gitti ya lan. Yazık.
Birisi beni durdursun. Ezik bırakmayacağım atlarda. Ezik. <laughs> Ego tatmin böyle bir şey işte arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte bunu da aldık. Oh, bir altın sandıkta. Oh. Oh. Hadi şu gümüş sandığı açalım. Bir de taş sandığına bakalım ne varmış. dokuzuncu seviyede nasıl geliyormuş. Altınımız, dört taşımız, bir büyücümüz, yirmi dört ateş ruhları, otuz dokuz bombacı ve altı goblin kulesi, <laughs> kulübesiyle hemen hemen biraz daha klan sandığı kasalım. Ya ben çok eğlendim. Bitmesin bu video beyler. Bu video bitmesin. Bundan sonra kanalın adını değiştiriyorum. Ezik Barış ve Serüveni. <laughs> Abo sekizinci seviyeye çarpma attım lan. Atmasaydım keşke. sekizinci seviye oğlum. Kaç vuracak? Milyon, milyar sen. <laughs> Ya bak bak büyücü altı geliyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu oylamayı biliyor ha. Çünkü büyücü altı ile buraya çıktıysa bu adam üç bine kadar çıkar. Dediğim anda dediğim anda şimdi bütün umutlarını yıkacağım senin. Yazık kardeşim. Oğlum onlar vuramaz ki lan daha lan. Lan onlar daha ezik lan. Elit Barbar gördük sonunda. Bir an başka bir oyunda oynuyorum sanmıştım Elit Barbar'ı görmeyince. <laughs> Bu arada bu arkadaş için de maalesef üzücü bir son. Çok güzel başlamıştı. Çok güzel başlamıştı ama maalesef o da o da herkes gibi kaybediyor. Üçleneceksiniz. Hepiniz. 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 Evet evet evet. bir dakika on dört saniyede kaybettiğin için. Üzgünüm Japon. Kendine iyi bak. Doktor yazmış bir de. Doktor musun? Hocam böbreklerim ağrıyor ya. <laughs> Var mı böyle doktor tanıdığı olan? Hocam benim yanlarım ağrıyor. Yanlarınız neresi oğlum? Şuralar bir yer mi oluyor yanlar? Hadi hadi bir maç daha yapalım. Oo çok zevkli. Ben böyle akşama kadar takılabilirim bu ligde. Oo durun. Trollcü geldi beyler. sekizinci seviye Valkyrie var. Trollcü geldi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Aa. Tek yedin. Tek yedin. Ama tek yedin. Ama tek yedin dedim ya. Aklıma da Yıldız Tilbe'nin şarkısı geldi. Söylemeyeceğim tamam. <laughs> Aman Oğlum ben yemin ediyorum müzik kanalı açacaktım. Benim önümü kestiler. Bak böyle bir şey yapacağını biliyordum. Hiçbir şey atmadım. Hadi bakayım kaç demeye çıkacaksın yedinci seviye binicinle. Ben de bir sağlam geleceğim sana şimdi çünkü. Ya çek şuradan şunu ya. Her seferinde şunu atıyor sanki askermiş gibi, güzel bir şeymiş gibi. <laughs> Hadi atağa çıkalım. Şu an iksir sıkıntısı yaşadığını biliyorum bebeğim. Dert etme, hepimiz yaşıyoruz böyle sıkıntılar. Bu arada sağlam oyun ya. Cidden zorladı beni yani. Ama bitireceğim şimdi. İkinci bir hata kaldıramayacaksın. Bu da trollcü ya. Ben trollcüleri çok seviyorum. Oğlum <laughs> iskeletleri öldü lan atıcısı adamın. E hadi şimdi beni tut. Bak yanlış attım. Bak. Bir alacağız ya bundan. Üçleyemedim vallahi adamı. Ama adam da gördüğünüz gibi sağlamdı ya. Şimdi sağlam bir gelmesin de şuraya şunu atalım. Şuraya şu çarpmayı atalım da ne olur ne olmaz dayı. Hiç güvenemedim ben bu adama. Bu adam tehlikeli bir adam. Dikkat edin çoluğunuzu çocuğunuzu. Bu, bu adam tehlikeli bir adam. Vuramayacaksın. Ona da vuramayacaksın. Üzücü anlar, üzücü, çok üzücü anlar. Bak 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 bırakıyorum bak. <laughs> Bir aldık bundan da. Kusura bakma. Bu nereli? Bu da Japon. Japon. Kusura bakma Japon. Hemen bir maç daha yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Gerçekten çok itici olmaya başladım çünkü. İtici olmaya başladım. Hemen son maçımızı yapıyoruz ve içinden geçiyoruz bu sefer adamın. Adamın var ya bu sefer içinden geçiyoruz. İçinden geçeceğim. Ah, hadi bakalım. Dıdıt dıt, dıdıt dıt. Kendi fon müziğini kendi yapan tek YouTuber. <laughs> Alt müzikleri kullanmanıza gerek yok. Neden? Çünkü Barış kendisi yapıyor. İkinci seviye kıvılcım bayağı iyi ama ha. Şaka bir yana bayağı iyi yani.
Yazık lan. Şu tabloyla karşılaşacak kadar kötü oynamadı arkadaşlar. Cidden söylüyorum, şu tabloyu bu adam hak etmedi ya. Vallahi hak etmedi ya. İksir toplayıcısı batmadı, bir şey batmadı. Bu tabloyu bu adam hak etmedi arkadaşlar. Hak etmedi diyenler like tuşuna basabilir. <laughs> Hak etti diyenler de like tuşuna basabilir. Ayrımcılık yok bizde. Bu arada şu an nasıl büyük bir sıkıntı çekeceğinin farkında. Bak yine kıvılcım koydu. Oğlum işte alamadın kıvılcımla bir şey. Zarar ettin. Neden yine kıvılcım? Birazcık birazcık düşünün arkadaşlar. Yani bir asker konusunda ısrarlı olmayın demiyorum ama o askerle o an başarı sağlayamadıysanız neden bir dahaki seferde başarılı olma, olacağınızı düşünüyorsunuz? Yani bunu size getireti ne? Evet evet şuraya bir tane daha mezar taşı dikelim, üçlemeye gidelim. Bu arada ben hiç sevmiyorum bu cehennem ejderhasını. Benim biraz antim gibidir ama bu maçta bir şey yapamayacak. Çünkü çok sağlam geliyorum. Çok sağlam da geleceğim. Rakip saldı arkadaşlar. Rakip saldı. Rakip saldı. üç geldi. Rakip saldı. üç geldi. Beyler. Videomuz çok güzel oldu. Hepinizi kocaman öpüyorum. <laughs> Klan sandığı kasmak için harika bir taktik. Hemen sıfırdı bu arada. Girmeden önce kaç tane kastık bakalım klan sandığımızı. Şu an on dokuz tane kasmışım. Yani ne kadar seri ve hızlı kasıldığını siz de görüyorsunuz. Hepinize tavsiyem bunu yapın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize deli bakın.